Benim küçük lordlarım ve lady'lerim, kötülük kokan serimiz Crazy Craft'ın yepyeni ve en kötü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Orta Doğu ve Balkanların en kötü anası Melis Ana, pardon özür dilerim Melis, özür dilerim, Orta Doğu ve Balkanların en kötü şaşkın babası Melis Baba, Orta Doğu ve Balkanların en hızlı amelesiydi ama artık en kötü, en tipsiz, süper kötüsü Emat'la yine
Baba baba.
Lan! Ben, ben süper Emad'ım bir kere.
kaldığımız yerde. Evet Emat, yeni halini göstersene arkadaşlara. Geçen bölümü izlemeyenler artık şu an itibariyle spoiler'ı yemiş durumda arkadaşlar.
Aa!
Crazy Craft'ta kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz ama arkadaşlar biz bu videoları çekerken çok uğraşıyoruz ama siz bir niye atmıyorlar baba? Söyle bakayım benim.
Like!
Ne?
Bir like bile atmıyorlar.
Nerede bizim like'larımız?
Baba geçen bölüme kaç bin like geldi?
Like, like.
Sen biliyorsun rakamı. Söylemek istiyor musun?
on üç. on üç bin like gelmiş.
Ne bu on o
Bu çok uğursuz değil mi Buğra?
Arkadaşlar o yüzden Uğur, yani seriyi bitir demek istiyorlar bence.
Ne demeye çalışıyorlar?
on üç bin geliyorsa seri bitir diyorlar.
Bu bir işaret.
Bu bir işaret. O işaret geri gitsin arkadaşlar. Hemen aşağıda.
Like arttırma işareti bu.
Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup video like atmayı unutmayın. Melis şu anda ne yapmamız gerekiyor bizim? Ge- geçen bölüm kaldığımız yere ne yapmamız gerekiyor? Çabuk söyle.
Böyle fışık.
Baba, baba bunlar galaksiyi mi koruyorlar?
Aa Buğra!
Dünyayı mı koruyorlar?
Bunlar biraz fazla mı ne?
Oh yeah, işte bu.
E işte baba Lord Buraka'nın gücü.
Gel bakayım sizi gidi. Lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bir şey diyeceğim,
Oy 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 oy
Ah!
bir şey sormak istiyorum Groot'cum.
oy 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 oy.
Sen meşe odunu musun yoksa akasya odunu? Uuu, ne yapıyorsun?
<laughs> Baba!
Buğra Buğra neyin varsa üstlerine atıyorum Buğra.
Baba ne var ne yok? Groot burada. Groot'u yakalayın. Groot'u yakalayın.
Grubu Buğra.
Groot
Buğra Buğra.
Yakalayın.
gel lan, senden masa yapacağım.
Gel lan buraya.
<laughs>
Sen ne sanarsın, gel buraya.
<laughs> Ondan masa yapmamız gerekiyor. Roket. Yok mu lan silahın senin? Baba nasıl yakıyorsun lan roketi öyle? Baba yaksana biraz da.
Ya o cızbız cızbız.
Baba bir... Baba elektrik kaçağı var gibi Groot'ta. Gel lan buraya.
<laughs>
Ro- roket? Na oğlum. Roket kaybolma özelliğine sahip. Ne yapıyor bu roket? Gel lan buraya.
O bir şey değil mi Groot?
Gel lan.
Sen bir şey olacaktın.
Ay.
Çam ağacı olacaktın. Çam sakızı çoban armağanı yapacaktım seni.
<laughs> Emat.
Ya zaten çok kaliteli bir ağaç olsa giderler Ikea'da kullanırlardı bunu.
Aha, oğlum bir şey diyeceğim.
Merak etme, o en iyi odunlardan.
Bur buraya kim lan smoke atıyor? Ne oluyor bu tarafa?
Lan
Oo
Ha?
sisler gel. Oo, sisler gelmeye başladı.
arkadaşlar hiçbir şey görmemeye başladım.
Nesi oğlum bunlar sayılar artmaya başladı. Bu smoke ne? Emat ne?
Arkadaşlar.
Neredesiniz?
Lordum.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Buradayım, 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 merak etmeyin, buradayım ben.
E, ben ben şu alttaki yaratık bir şey diyeceğim, şu alttaki yaratıkları Emat şu Groot'u al da evde onu ekeceğiz oğlum.
<laughs>
Eve getireceğiz onu. Emat bur
Ben anlamadım ki, ben anlamadım. Bunlar sürekli bir, bu ne ya, bu, bu karma çorman ne?
bunlar na Emat Emat Evet oğlum smoke atıyorlar.
Neredesin, göremiyorum ki seni.
Ulan kaçıyor olabilirler Emat.
Hiçbir şey göremiyorum.
Emat bir dakika, şunların içinden geçeceğim, sen bekle.
Oo!
Bekle kardeşim.
Çok iyisin.
Kılıcını al, ışık kılıcını al, şunları cızbız yap ya. Cız... Oğlum kim atıyor bu smoke?
Ya cızbızın kralını yapıyorum ben de göremiyorum ki.
Melis! Melis! Melis kaçma kız, neredesin? Melis çık dışarı. Melis!
Ya Melis abla bizi izliyor kesin var ya, ben onu tanıyorsam kaçtı o var ya.
Mel... Oğlum Melis! Ne? Oğlum bir şey diyeceğim. Roket, roket! Melis! Galaksinin koruyucuları.
Lordum be, bana bir yardım et.
Groot!
Bana bir yardım et.
Lan ne yardıma ne ihtiyacım var? Şunları şöyle al.
Bunlar hala burada, ben anlamadım.
Tek attık işte.
Oo.
Lord'unu attı onları tek. Oğlum bir dakika, burada bir tuhaflık var Emat.
Ne ne oldu?
Eee? Nerede lan bunlar?
Oo, kazandık!
<laughs> Korkup kaçtılar ha. Nerede Melis? Çık çık, saklanmana gerek kalmadı. Melis! Baba! Melis! Emad! Melis nerede Emad? Nerede bu Melis? Melis!
Ya gene gene gitti, kesin bir yerlerde pusuyor var ya, ben onu tanıyorum. Nereye gitti Melis Baba?
Bir şey diyeceğim. Melis! Melis neyi nerede ne çalıyorsun? Aha!
Gel gel, bitti savaş, gel. Gel korkma gel.
Melis bitti. <laughs> Kaçtı onlar korkudan.
Gel yendik gel.
Emad şuradaki oda ne lan? Buralara girmemiş.
<laughs>
Lan! Burası ne böyle Emad? Emad?
Neresi, burada mı saklandı?
Bir şey diyeceğim.
Neredesin?
Bu renkler babamızın renkleri. Babamızın gezegeninin renkleri. Bu, bunlar ne yapmaya çalışıyor lan burada? Bunlar ne bakıyor burada?
Vallahi anlamadım ki.
Ne var burada?
Ya bir dakika, bir şey diyeceğim.
Melis!
Melis Baba yok.
Me Aa, Emad!
Melis Baba!
Emad! Zoom Flash burada.
Onu!
Emad koleksiyonumuzun yeni, yeni koleksiyonumuzun yeni parçası burada Emad.
Aa, ben onu görmedim.
Bunu alabiliriz artık.
<laughs> Lordum onu alma bence, bir şey değil mi?
Koleksiyon
Çünkü onu biz zapt edemeyiz. Ama al hadi al.
ya zapt ederiz. Buna bir şey ol...
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Emad e, şunu nasıl alacağız?
Lordum alma, bu bir tuzak!
Nasıl ne tut? Al al. Ne, ne oluyor lan? Al.
Aa!
Emad! Nasıl anladın lan tuzak olduğunu? Allah! Orada...
Çık oradan! Çık! Çık! Çık!
Dur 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 dur.
Çık! Çık! Çık oradan! Çık!
Halka giyip çıkacağım şuradan.
Uh!
Emad nasıl anladın bunun bir tuzak olduğunu?
Dur! Sesi duydum.
Ha?
Sakın yaklaşma oraya. Dur bekle.
Emad?
Tuzaklamışlar. Melis Baba gel artık.
Emad bence Melis kaçırıldı. Emad anlasana, tuzak var, bir şey var.
Nasıl kaçırıldı?
Yok işte Melis yok burada, anlasana oğlum.
O!
Şurayı bir patlatayım, gel şuradan, çık şuradan, çık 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 çık. Melis!
Dur dur dur. Bekle geliyorum.
Gel şuraya. Neredesin Emad? Şakanın sırası değil. Çık dışarı. Burada mısın? Hadi lan yiyorsa burayı da patlatın.
Neredesin lan?
Gel dümdüz karşındaki odaya gel.
Melis Baba!
Baba neredesin? Melis burası ne böyle?
Bir şey diyeceğim, bir şey. Peki bu odalar ne?
Bize dalga mı geç? No, no, ne oluyor?
<gasps> Oo!
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Wanda burada. Emad dikkat et, zihnine girmesine izin verme.
Wanda!
Wanda! Melis sizde mi Wanda? Söyle. Aa! Emad, Hulk'u, Emad şey yap, neydi onun adı?
Ne? Gel buraya, gel buraya.
Emad dikkat et. Bu kız ne yapıyor böyle? Emad nereden çıktı bu Wanda? Ne yapıyor lan?
Ne benim aldım ben.
Emad, Emad aklına şey dikkat et. Aklına dikkat et.
Oh.
Allah dikkat et. Wanda, Melis nerede?
Lordum!
Oğlum ne yapıyor lan bu? Aa, Vision da geldi.
Lordum!
Emad dikkat et.
Vision da geldi!
Emad buradan topuklamamız gerekiyor.
Lordum
Buğra beni
Burada.
dur dur, bir ses duyuyorum.
kurtarın.
Aa, Melis'in sesi.
Duydun mu?
Beni
Melis'in sesi.
Sesini duydun mu?
kurtarın
Melis
Duydun değil mi?
Buğra.
neredesin? Melis duy bizi. Emad kaç. Emad topuk.
Baba!
Emad diğer odaya.
Dur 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 lan dur.
Emad.
Çık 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 şuradan.
Emad bunlar bizim zihnimize girmeden çabuk.
Çık çık.
Şurayı patlat, bir şey yap.
Aa, yıkıyor.
Patlattık, kaç.
Tamam tamam.
Görüşeceğiz sizle. Bu olay burada bitti sanmadı.
Nereye gideceğiz?
Oğlum Vision, Vision o taşı sökmeye geleceğim Vision. Diğer ilk odaya git. İlk odaya git kesin.
Vision senin kafanı koparacağım oğlum.
Kafanı koparacağım.
Var ya sen var ya bitti.
Emad, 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 Emad gir şuraya.
Lordum nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Emad şu, şurada, şurada bakacağız işte. Melis burada bir yerde olması gerek. Melis burada mısın?
Melis Baba!
Çık dışarı. Çık dışarı Melis. Emad burada bir tane roket var. Burası gerçekten galaksinin koruyucularının yeri. Kesin buradan onlar şeye gidiyorlar. O kendi base'lerine gidiyorlar. Lan! Iron Man! Emad!
<laughs> Dur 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 dur.
Emad! Iron Man burada!
Hayır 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 hayır.
Emad!
Benim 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 benim.
Emad! Iron Man burada! Yardıma gel! Sen kimsin? Kimsin? Emad! Sen, senin ne işin var Iron Man setinde?
Gör artık benim be.
Oğlum nereden buldun bu altın Iron Man setini? Ha?
Ne o?
Oh! Ne oluyor? Emad!
Oğlum bizim bugün buradan herhalde canlı çıkmamızı istemiyorlar. Nereden buldun bu seti?
Bu, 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 buradan buldum.
Ha? Oğlum bu bir tuzak, anlasana, buraya altın Iron Man setini bırakırlar mı? Bir iş...
Hayır, at şunu, at, geri çekil.
Bir işlevi var mı? Bir kontrol et. Al onu bir kontrol et.
Ben anla, anlamadım ki.
Yok muydu hiçbir işlevi? Bir denesene, varsa alalım işte.
Hiçbir şey yok sadece.
Emad anlamadım. Bizi tuzağa düşürüyorlar. Emad kaçmamız gerekiyor. Melis'i...
Lordum bir şey diyeceğim. Ama Melis ablanın sesi geldi.
E, Melis...
Melis babanın sesi geldi. Onu bulmamız gerekiyor.
E, e, ben Melis'i bulmasak da olur be Emad. Bence bu bölümlük taş da bulmasak olur.
Bura ne ya?
E, bence gidelim Emad ya. Yani gidelim.
Hayır! Arkamızda kimseye bırakmayacağız.
E,
Patlat şurayı ya. Patlat, bu ne ya? Patlat şunu.
patlat patlat da kardeşim benim, bu da bedava değil. Anlatamıyorum galiba. Emad, burada bir tüp var.
Sen e, patlat derken şey yemiştim ben.
E, bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tüp var burada.
O ne be?
Gel benimle birlikte. Tüp var tüp var tüp var.
Dur, bekle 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 bekle.
E, çabuk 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 çabuk.
Giyiniyorum.
Emad, Melis'i burada bulmamız lazım. Melis! Baba burada.
Lordum.
Emad burada burada burada.
Çık çık.
Baba baba burada mısın? Melis!
Burada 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 asıl burada.
Melis! Nerede? Hayır orada.
E, burada.
Melis! Melis! Kız! Melis! Bu yok la.
E, burada da var.
E, orada da var. Melis ses versene.
E, ama burada da var.
Kız. E, Melis oğlum nereye geldik lan? Bu iyiler ne yapmaya çalışıyor? Melis bak bize.
Burada tamamen Melis Baba var.
Baba buradayız. Hayır oğlum hayır, tamamen değil. Bak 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 bu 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 kesin iyi Melis.
Evet bak burada da var.
Bu işte bu işte bu işte bizim Melis baba.
Bir şey diyeceğim. Bu bunu test edelim.
Baba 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 ses ver.
Babamız kim?
Melis babamız kim? Hadi sensin Melis. Evet sensin babamız. Konuşsana Melis.
Babamız kim?
Melis cevap versene. Emad yok, bu değil. Bu değil kardeşim benim.
Yok lordum, burada yok. Burada da.
Emin misin? O tarafta hiçbirisi de cevap vermiyor mu ha?
Babamız kim? Burada değil.
Versene cevap Melis, işte babamız kim diye soruyoruz sana.
Ne oluyor? Babamız kim?
Melis söyle işte. Yok Emad yok, bunların hiçbirisi Melis falan filan değil. Emad bunlar Melis falan filan değil, bildiğin kandırı.
Lordum!
Lan Emad bunlar ne böyle?
Dışarıda kargaşa var.
Emad, Emad setini giysene. Oğlum burası neyle konuluyor?
Ben setime giyeyim de bunlar ne bu?
Ee, bunlar, oğlum git.
Ne ara geldi bunlar? Burası da tuzak. Burası da tuzak.
Emad buna, bunların hepsi tuzak farkında. Uf ne manyak vurdun be Emad.
Ama bir şey de, oho, burada büyük canavarlar var.
Oğlum burada ne oluyor lan? Burada bildiğin kar canavarları şey...
Canavarlar ne?
Bilmiyorum Emad, dur dur şu an hepsini sıcaktan yakacağım onları.
Uf!
Bekle kardeşim beni.
Lordum ne yaptın?
Ee, hepsinin içinden geçeceğim. Emad yardımcı ol bize.
Dur tamam tamam, sakin ol sakin ol.
Bunlar, bunlar Melis'i saklıyorlar. Bunlar bir yerde Melis'i sa- Emad ışın kılıcında bunları cızbız yapabilirsin.
Lan!
Bak sıcak onlara şey yapar.
Elimle cızbız yapıyorum ben bunları, daha güzel oluyor.
Ee, Emad <laughs> elinle elinle her şeyini cızbız et.
<laughs> Ay gel buraya, gel buraya.
Yemiyor mu lan?
Bir şey diyeceğim Lordum, Melis Baba nerede peki?
Melis'i verin bize. Bilmiyorum Emad, şunları şunları şunların içinden geçelim.
Arayalım arayalım. Babamız kim?
Melis, Melis, ses ver Melis, duymuyor musun bizi Emad?
Lan babamız kim?
Şu kraliçeyi öldüreyim. Nerede lan şu kraliçe?
Babamız kim?
Emad dur dur dur.
Seslen artık Melis Baba.
<laughs> Emad verecek o sesi. Yalnız şu kraliçeyi bir öldürmeme yardımcı olursan çok mutlu olacağım.
Krali lan kraliçe gel buraya.
Ya, vur şuna, vur, vur. Ah ölüyor, ölüyor.
Hadi artık.
Kafasında bir tane. Nerede?
Aha hadi. Tamam hallettik.
Kraliçe gitti. Tamam, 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 tamam.
Oh. Tamam şu yanları da hallet.
Ah, biraz rahatlayabiliriz.
Dur bir dakika.
Ha şu yanlardakiler mi var? Bekle bekle bekle. Ulan Melis'in şeyine saldırıyor.
Aha, bu ne?
Nerede Emad kardeş?
Kutsal taş.
Emad artık bu ne bilmiyorum ama Melis de umurumda değil. Artık gitmemiz gerekiyor buradan. Gidelim. E, bas gaza.
Lolo, lordum, lordum.
E, lan Doctor Strange senin ne işin var burada?
Doktor Strange?
Doctor Strange.
Aa Buğra!
La! Aa, Melis!
Sizi duyuyorum Buğra!
Melis!
Baba!
Melis!
Neredesiniz?
Melis!
Melis baba!
Melis ne oluyor lan?
Neredesin? Yerini söyle!
Buğra
Melis! Aa!
Yerini söyle!
bilmiyorum ben şu an bilmiyorum.
Aa! Groot burada.
Etraf çok karanlık.
Evet. Groot burada. Evet. Doktor Strange'in burada ne işi var?
Etraf karanlık diyor lordum.
Lan! Doctor Strange!
Oo!
Evet. Etrafta kaç tane Doctor Strange var?
Bir şey...
Ne oluyor burada?
Burası Doktor Strange'in tuzağı.
Ne oluyor?
Lordum kaç! Kaç
Buğra ne olur
Ne de?
buradan!
beni çıkarın buradan. Çok korkuyorum.
Melis! Neredesin oğlum? Ne oluyor? Oğlum!
Bilmiyorum, çok karanlık, anlayamıyorum nerede olduğumu.
Doktor Strange'ler Doktor Strange'ler bir şey yapıyor. Groot bir şey yapıyor. Groot! Ne yaptı lan Melis'e? Evet bir şeyler oluyor burada. Evet neredesin?
Melis baba nerede lan? Doğruyu söyleyin lan!
Lan Spider-Man'i Spider-Man'in ne işi var burada Emad?
Keserim oğlum hepinizi!
Aklım karışıyor.
Dur bekle.
Ne oluyor burada? Ne oluyor Emad?
Anlamıyorum. Bu, buz kütleleri atıyor. Buz kütleleri atıyor.
Emad bir şeyler oluyor. Dur.
Bir şey diyeceğim.
Aa, setim, setimi çaldı.
Sa oh.
Hulk'ın kafasını çaldı.
Setini mi çaldı?
Hulk'ın kafasını çaldı Spider-Man.
Beni kaptı götürecek.
Emad.
Ah, lordum ben kaçıyorum buradan.
Emad. Emad şu Spider-Man'den şey almam gerekiyor. Dur.
Gel lan buraya. Gel lan buraya hırsız.
Yakalamam gerekiyor şunu. Spider-Man. Spider-Man Hulk'ın kafasını ver. Emad yanında yedek set var mı?
Oğlum gel buraya, buraya gel. Setini mi çaldı?
Setimi çaldı bildiğin setimi çaldı. Kaskım yok Emad.
Strange!
Dok
Strange! Oğlum senin planın olduğunu bilmeliydim. O tılsım. Bir şey diyeceğim.
Emad! Tılsım.
Boynundaki tılsımı gördün mü?
Emad o bizdeki taş. Bizdeki sahte mi?
Bizdeki taş. E nasıl kullanıyor?
Lan! Nasıl kullanıyor? Evet ben de onu soruyorum.
Bizdeki taş sahte.
Strange! O taş bizim taşımız. Senin taşın değil. Ver lan onu bize. Bize sahte taşı mı kilitlediniz lan
Oo!
Buğra?
yoksa? Melis duyuyor musun bize? Neredesin?
Melis baba neredesin?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum. Bilmiyorum nerede olduğumu.
Konum konum göster, konum göster.
Ne, en son ne? En son ne gördün?
Konum...
En son ne gördün? Onu söyle.
Ben en son Groot'u gördüm beni kaçırırken. Başka hiçbir şey görmedim.
Groot mu? Em Emad.
Groot mu? Ulan o odun parçası seni nereye götürebilir ki?
Emad. O
Ondan anca çubuk olur.
Bilmiyorum ki.
Odun parçasını oraya götürür Emad işte. Emad bunları biz yenemeyiz Doktor Strange'e. Bence direkt Melis'i aramaya devam edelim. Ulan Spiderman kaskımı ver.
İyi de buradan kaçmamız gerekiyor. Şunları nasıl nasıl başımız lazım. Gel lan buraya Strange.
Emad takip et beni.
Adam sen gelirsin oğlum, öyle çoğalmayı bil.
Emad, Emad, Emad dikkat et.
Lan gel lan buraya.
Emad senin setini de çalmasın bu. Dikkat et.
Gel lan buraya.
Emad, Emad,
Emad sakın çok dikkatli ol.
Oo lordum. Neler atıyor gördün mü?
Emad bir şeyler bir şeyler atıyor, bir şeyler atıyor görüyorum. Emad dikkat et.
Beni, beni, beni tutmaya çalışıyor.
Kandırıyor.
Beni tutmaya çalışıyorlar.
Emad, Emad gel buradan. Emad kaçmamız gerek. Emad bırak.
Oğlum Spider o gel buraya böcek, gel buraya gel gel.
Emad, Emad.
Gel gel.
Emad bir işe yaramıyor. Ne yapıyor lan bu? Bir şeyler atıyor.
Oo, bir şey atıyor.
Emad kaç. Emad topuk.
Doktor Strange'den ben korkmaya başladım.
Emad kaç.
Canınızı
Emad.
Doktor.
kurtarın arkadaşlar.
Oh, ne oluyor
Ne oluyor?
Ölürseniz beni
bana?
Ne oluyor Emad?
kurtaramazsınız.
Kutsal şeyler taşlar çalışıyor.
Bu gördün mü?
Gördüm Emad. Strange'den kaç.
Strange yaptı.
Strange psikopata bağladı. Emad.
Strange.
Emad.
Oğlum önce önce o Vision'ın kafasını yarıp onun taşını alacağım.
Emad. Arr!
Sonra senin o üstündeki yeşil taşı alacağım.
Emad bir şey yapıyor. Spider-Man'de bunlar bir şey yapıyor Emad. Anlayayım Emad kaç. Emad topuk. Emad topukla.
Dur, kaçamıyorum.
Emad bırak orayı
Geliyorum,
Beni almadan
bırak.
geliyorum, geliyorum,
kaçmayın sakın.
Ee, kaçmamız gerek Melis.
geliyorum.
Emad kaç şuradan bir yerde.
Gel buraya, buraya, gel buraya.
Emad kaç. Emad kaç. Emad peşimizden gelmemeleri gerek.
Lordum peşindeyim.
Kaç Emad kaç.
Peşindeyim, kaçtım.